Ashab-ı Kehf kıssası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz yeryüzündeki şeyleri kendisine süs olsun diye yarattık ki insanların hangisinin daha güzel amel edeceğini deneyelim. Şüphesiz biz yeryüzünde olanları kupkuru bir toprak yapacağız. Yoksa sen Ashab-ı Kehf'i ve Rakim'i isimlerinin yazılı bulunduğu taş kitabeyi şaşılacak ayetlerimizden mi sandın? O gençler mağaraya sığınınca şöyle dediler: Rabbimiz bize katından bir rahmet ver ve bizim için şu işimizden bir kurtuluş yolu hazırla. Bunun üzerine biz de kulaklarını tıkayarak mağarada onları yıllarca uyuttuk. Sonra da iki gruptan hangisinin onların mağarada kaldıkları süreyi daha iyi hesapladığını anlamak için onları tekrar uyandırdık. Biz sana onların kıssalarını gerçek olarak anlatacağız. Hakikaten onlar Rablerine iman eden birkaç genç idi. Biz de onların hidayetlerini arttırdık. Oranın hükümdarı karşısında ayağa kalkarak dediler ki: Bizim Rabbimiz göklerin ve yerin Rabbidir. Biz ondan başkasına ilah deyip tapmayız. Yoksa saçma sapan konuşmuş oluruz. Şu bizim kavmimiz Allah'tan başka ilah edindiler. Onların ilah olduğuna dair açık bir delil getirselerdi ya. Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? İçlerinden biri şöyle demişti: Madem ki siz onlardan ve Allah'tan başka taptıkları putlardan ayrıldınız, o halde mağaraya sığının ki Rabbiniz rahmetinden size genişlik versin ve işinizi rast getirip kolaylaştırsın. Ey Muhammed! Baksaydın güneşin doğduğu zaman mağaranın sağ tarafına yöneldiğini, batarken de sol taraftan onları makaslayıp geçtiğini görürdün. Onlar mağaranın geniş bir yerindeydiler. İşte bu Allah'ın mucizelerindendir. Allah kime hidayet ederse işte o hakka ulaşmıştır. Kimi de hidayetten mahrum ederse artık ona doğru yol gösterecek bir dost bulamazsın. Bir de onları mağarada görseydin uyanık sanırdın. Halbuki onlar uykudadırlar. Biz onları sağa çevirdik, sola çevirdik. Köpekleri de girişte ön ayaklarını ileri doğru uzatmıştı. Eğer onları görseydin arkana bakmadan kaçardın ve için korku ile dolardı.
Onları bir mucize olarak uyuttuğumuz gibi birbirlerine sorsunlar diye kendilerini uyandırdık da içlerinden bir sözcü şöyle dedi: Ne kadar durup kaldınız? Kimi bir gün ya da günün bir parçası kadar kaldık dediler. Kimi de şöyle dediler: Ne kadar durduğunuzu Rabbiniz daha iyi bilir. Şimdi siz birinizi bu gümüş paranızla şehre gönderin de baksın. Hangi yiyecek daha temiz ise ondan size azık getirsin. Hem çok dikkatli davransın ve sizi kimseye sezdirmesin. Çünkü şehir halkı sizi ellerine geçirirlerse muhakkak sizi taşlayarak öldürürler ve kendi dinlerine çevirirler ki o zaman siz dünyada da ahirette de asla kurtuluşa eremezsiniz. Böylece insanları onlardan haberdar kıldık ki öldükten sonra dirilmenin hak olduğunu ve kıyamet gününden şüphe edilemeyeceğini bildirmek için öylece şehir halkına buldurduk. Öylece şehir halkına buldurduk. Onları mağarada bulanlar aralarında durumlarını tartışıyorlardı. Dediler ki üstlerine bir bina, kilise yapın. Bununla beraber Rableri onları daha iyi bilir. Sözlerinde üstün gelen müminler üzerlerine muhakkak bir mescit yapacağız dediler. Ashab-ı Kehf'in sayılarında itilaf edenlerden bazıları onlar 3 kişidir, dördüncüleri köpekleridir diyecekler. Diğer bazıları da onlar 5 kişidir, altıncıları köpekleridir diyecekler. Her ikisi de bilinmeyen hakkında tahmin yürütmektir. Kimileri de onlar 7 kişidir, sekizincisi köpekleridir derler. De ki onların sayılarını Rabbim daha iyi bilir. Onları ancak pek azı bilir. Bu sebeple onlar hakkında bu bildirilenler dışında bir münakaşaya girişme ve bunlar hakkında hiç kimseye de bir şey sorma. Hiçbir şey için Allah'ın dilemesi dışında ben yarın onu yapacağım deme. Ancak Allah dilerse yapacağım de. Ve unuttuğum vakit Allah'ı an ve umarım Rabbim beni doğruya daha yakın olana eriştirir de. Onlar mağaralarında 300 yıl kadar kaldılar ve 9 yıl da buna ilave etmişlerdir. De ki onların ne kadar kaldıklarını Allah daha iyi bilir. Göklerin ve yerin gaybı ona aittir. O ne güzel görendir. O ne mükemmel işitendir. Onların ondan başka bir yardımcısı yoktur. O kendi hükümranlığına kimseyi ortak etmez. Rabbinin kitabından sana vahyolunanı oku. Onun sözlerini değiştirecek kimse yoktur ve ondan başka bir sığınılacak da bulunamazsın. Nefsince de sabah akşam rızasını isteyerek Rablerine yalvaranlarla beraber candan sabret. Sen dünya hayatının süsünü isteyerek onlardan gözlerini ayırma. Kalbini bizi anmaktan gafil kıldığımız nefsinin kötü arzusuna uymuş ve işi hep aşırılık olan kimseye uyma.
Ve de ki, o hak Rabbimizdendir. Artık dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin. Çünkü biz zalimler için öyle bir ateş hazırlamışız ki duvarları çepeçevre onları içine alacaktır. Eğer feryat edip yardım isteseler erimiş maden gibi yüzleri haşlayan bir su ile cevap verilir. O ne kötü bir içecek ve ne kötü bir dayanma yeri. İman edip de güzel davranışlarda bulunanlar var ya, şüphe yok ki biz öyle güzel işler yapanların mükafatını zayi etmeyiz. İşte onlara Adn cennetleri vardır. Altlarından ırmaklar akar. Orada altın bileziklerle süslenecekler. İnce ve kalın ipekliden yeşil elbiseler giyerek koltuklar üzerine dayanıp kurulacaklar. O ne güzel karşılık ve ne güzel kalma yeri. Sadakallahul azim.